Günaydın. BIST yüz endeksi dünkü işlemleri yüzde sıfır virgül altmış dokuz oranında değer kaybı ile on bin iki yüz yetmiş dokuz virgül altmış dokuz puandan günün en düşüğüne yakın tamamladı. Gün sonunda işlem hacmi yüz yirmi üç virgül yedi milyar T L oldu. Hisse bazlı Ülker, Aselsan, Miatek endekse katkı sağlarken Türk Hava Yolları, Koç Holding, Akbank endeksi baskılayan tarafta yer aldı. Dünkü işlemlerde bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül elli altı, sanayi endeksi yüzde sıfır virgül yirmi değer kaybetti. Dünkü geri çekilmelerde bankacılık endeksinde yükselen kanal alt bandının bulunduğu on dört bin altı yüz aşağı yönde test edildi. Bu seviyenin aşağısındaki seyrin devam etmesi halinde bankacılık endeksinde satış baskısı artış gösterebilir. BIST yüz endeksinde dünkü işlemlerde on bin dört yüz üzerinde tutunma çabaları takip edildi. Bu seviye üzerinde kalıcılık sağlanamaması ile satış baskısı artış gösterdi. Endekste dünkü işlemlerde satışlar bu hafta güçlü bir destek olarak takip ettiğimiz elli günlük ağırlıklı ortalama yakınlarından karşılandı. BIST yüz endeksinde güne pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste elli günlük ağırlıklı ortalama kritik eşik olup bu seviye altında tarihi T L zirveden başlayan alçalan kanal desteği izlenebilir. Endekste on bin desteğinin altında teknik görünüm bozulabilir. Yukarı yönlü hareketlerde on bin üç yüz altmış ilk hedef olmak üzere on bin beş yüz ve on bin altı yüz dirençleri hedeflenebilir. Teknik takip listemizde yer alan hisseler Astor, İş C T R, Petkim ve Türk Hava Yolları. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde iş gücü verileri, Euro bölgesinde büyüme verileri öne çıkıyor. Yurt içinde ise bugün finansal araçların reel getiri oranları ile hazine nakit gerçekleşmeleri takip edilecek. Ayrıca Ak Enerji'nin finansal sonuçlarını açıklaması bekleniyor. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.